Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği katliam için bir kez daha Batı'yı ikiyüzlülükle suçladı. Türkiye'nin de soruna bakış açısı nedeniyle hedefe konduğunu anlattı. Sözü Amerika'daki üniversitelerde devam eden Filistin yanlısı öğrenci eylemlerine getirdi. Demokrasi havarilerinin özgürlük anlayışının İsrail sınırında bittiğini bildirdi. Katliama dur diyen Amerika'daki üniversite öğrencilerinin eziyete ve zulme uğradığını söyledi. Filistin'e destek veren profesörlerin linç edildiğini vurguladı.
Yıllardır bize demokrasi ve özgürlük dersi veren batılı yöneticilerin Gazze katliamlarında takındığı ikiyüzlü politikaları ise ibretle takip ediyoruz.
Hedefinde Amerika Birleşik Devletleri vardı. Amerikan üniversitelerinde başlayan Filistin'e destek eylemlerine polisin sert tepkisini eleştirdi.
Vicdanlı öğrenciler ve akademisyenler katliama tepki gösteriyor. Bu insanlar Gazze'de katliam dursun dedikleri için şiddete, zulme, eziyete, hatta işkenceye maruz kalıyor. Sırf Filistin'e destek verdikleri için rektörler, profesörler işten atılıyor, linç ediliyor. Başımıza demokrasi havarisi kesilenlerin hiçbirinin bu hadiseler karşısında gıkı dahi çıkmıyor. Hepsi başını kuma gömmüş, olayların yatışmasını bekliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'de Uluslararası Demokratlar Birliği üyelerine seslendi. Türkiye'nin Gazze duruşu nedeniyle hedefe koyulduğunu söyledi, antisemitizm suçlamalarına sert yanıt verdi.
Ne yaparsanız yapın, antisemitik lekesi bize yapışmaz. Bu kampanyaların tek bir hedefi vardır. O da bizi ve Türkiye'yi susturmaktır.
Bölgemizde barış istiyoruz dedi Erdoğan. İsrail'in politikalarına itirazını sürdürdü. Gazze'de kalıcı ateşkes çağrısını ve iki devletli çözüm önerisini yineledi.
İsrail'e artık yeter diyecek bir cesur yürek maalesef çıkmadı. Hiçbir şey olmamış, 35 bin masum insan ölmemiş gibi İsrail'in arkasında durmaya, diplomatik ve askeri destek sağlamaya devam ettiler. Sağa sola insan hakları karnesi düzenleyenler, 15 bini çocuk, toplam 35 bin Filistinlinin ölümünü sadece seyrettiler.